Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün alemlerin Rabbi olan, hidayetiyle gönül kapılarımızı zatının sonsuzluğuna açan, bizleri ateş çukurlarının kenarlarından kurtarıp bu rahmet sofralarına, cennet sofralarına eriştiren Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melaike ikrama, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Onların aline ve ashabına da selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Rabbimize şükürler olsun. Bir akşamda daha onun rahmetiyle, onun lütfuyla, onun rahmeti altında Rabbimiz bizi bir araya getirdi. Elhamdülillah. Yine her zamanki gibi konumuzun merkezi Allah Celle Celaluhu. Rabbimizi bilmek, onu hissetmek, hakiki iman, kelime-i şehadetle başlıyor. İşte bir söz kadar biz de Mehdi Aleyhisselam'a iman etmeden önce abi kelime-i şehadet getirdik. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah dedik. Zaten cennete gideceğiz. Olay bitti. İşte eksiğimiz, kusurumuz var. Onları da Allah affedecek kadar bir ufkumuz vardı herkes gibi. Bütün bir toplum gibi. Ama Peygamber Efendimizin hayatına, sahabenin hayatına baktığımızda hani rivayetlerde Peygamberimizin ashabına o yıldızlar gibidir buyurduğu ashabına 13 yıla yakın anlattığı iki cümlelik o en yüce kelime. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Yani biz birbirimize bunu söylüyoruz. Söz kadar la ilahe illallah dedik. Hani bu kadar basit anladık. Zaten iman ettik zannediyoruz. Ama Peygamber Efendimiz niye yıllarca sadece imanı, şehadeti anlatmış? O sahabeye ne anlatmış? İşte kalb ile tasdik ne demek? Hakiki iman ne demek? Rabbimizin hidayeti ne demek? Buyur abi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan, bizleri yoktan var eden, her türlü ihtiyacımızı veren, sayısız nimetler bahşeden Rabbimize sonsuz hamdü senalar, sonsuz şükürler olsun. Sonsuz rahmetiyle bizlere hiçbir dahlimiz olmadan imanı nasip eden, imanla beraber gönüllerimizi aydınlatan, zatını hissedebilmeyi, fark edebilmeyi nasip eden Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, tüm peygamberlere salat ve selam olsun. Onların aline ve ashabına selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananlar üzerine olsun. Elhamdülillah, Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Dediğim gibi yine bir akşamda daha beraberiz. Dilimizin döndüğünce Rabbimizin hissettirdiği, fark ettirdiği o imanı anlatmak. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah ne demek? İman ne demek? İslam, teslim olmak ne demek? Tabii ki anlatırken iki kelime gibi ama bugün baktığımızda o iki kelimeyi herkes bildiğini zannediyor. Ama yaşanılan hayatlara baktığımızda imandan eser yok. İman etmiş bir insan hiçbir zaman yalan söyleyemez, haram yiyemez, faiz yiyemez, riyadan, gururdan, kibirden uzak durur. İki kelime kadar olan imanı ezberlemek kolay ama Rabbimin nasip etmediği hiç kimse hissedemiyor. Ancak Rabbini hissedenler imanın, gerçek imanın ne demek olduğunu fark ediyor. Sonuçta biz de bundan 13 yıl, 14 yıl önce Mehdi Aleyhisselam'a iman etmeden önce Kur'an kursuna gittik. Çocukluğumuzda ilkokuldan sonra babam bizi göndermişti. Orada yaşadığım bir anım vardı. Onu anlatayım önce de oradan hani toplumun anlayamadığı, bizim de aslında fark edemediğimiz o iki kelamı imandan sonra nasıl fark ettik aslında, bu değişim önemli. Kurstaki hocalar sağ olsunlar, yani onların da emeği büyük. Sonuçta bize Kur'an'ı öğrettiler. İslam'ın edebini, ahlakını ezbere de olsa Bize ezberlettirdiler, öğrettiler. Ama o zaman oradaki hocalar şöyle diyordu. İman dil ile ikrar, kalb ile tasdik. Şimdi o zaman işte çocukluk zamanlarımızda dil ile ikrar kolaydı. Yani la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediğin zaman o gün tamam Müslümandın. Hiçbir şekilde şeksiz şüphesiz cennete gidecektin. Eksiklerimiz, kusurlarımız olsa da cennete gidecektik. Böyle bir ufkumuz bize öğretilen buydu. Kurstayken bazen düşünürdüm böyle. Derdim ki la ilahe illallah Muhammedur Resulullah veya eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyorum. Evet, dilimle söyleyince bu kolay. Ama kalbimle bunu tasdik ne demek? Bunu yani ağzımı kapatıyordum, hani içimden söylüyordum ve yine gönlüme oturmuyordu. Yani bir eksik var bir yerde. Hani bu kadar kolay değil. Söz, kelam, ezber doğru ama hani hissetmek, fark etmek. Sonra bir zaman biraz cemaatle geçmişimizde oldu. Ama orada da fark edemedim. Hani o iman ne demek? Hani Rabbini hissetmek, fark etmek ne demek? Sonrasında tabii ki Mehdi Aleyhisselam zuhur ettiğini bize tebliğ ettikten sonra Rabbim iman nasip edince işte o ufku o zaman açtı. Hani biraz önce söylediğiniz hani Peygamber Efendimiz 13 yıl, 12 yıl, 13 yıl yaklaşık imanı anlatmış, kelime-i şehadeti anlatmış ashabına ki hepimiz biliyoruz. İşte ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine tutunursanız işte kurtuluşa erenlerden olursunuz hadis-i şerifi de var. Böyle bir ashaba 12 yıl imanı anlatmak ve bugün de aynı şekilde Mehdi Aleyhisselam da imanı anlatıyor. İman dille söylemesi kolay ama hissetmesi, Rabbini fark etmesi bambaşka bir lezzet. Hani Bediüzzaman'ın şöyle bir sözü var. Hakiki imanı elde eden kişi kainata meydan okur diyor mesela. Hani buradaki imanın gücü aslında insanın Rabbini hissetmesi, fark etmesi, o yüceliğin, o kudretin, o her an onun huzurunda oluşunun aslında insanın o güvenin Rabbimize dayanmasından geliyor. Hani kainat ne olacak ki? Sonuçta her şey Allah'ın. Bütün kainatı yaratan Rabbimiz.
Onun için insan bütün kainatın sahibine dayanıyor, güveniyor. Hani işte diyoruz ya yine ayette, inanıp sığınana güven verendir. İman, Rabbine güvenmek, dayanmak, Rabbini hissetmek. Hani yoksa tabii ki Rabbini hisseden bir insan, bırakın yalan söylemeyi, çünkü onun huzurunda olduğunu bilerek yaşamak, bunu ancak yaşayanlar anlayabilir, hissedenler anlayabilir. Her an huzurundasın, her an bir gözetim altındasın. Hani bir insan bir iş yerinde çalışıyor bile olsa, bir kamera varsa patron beni görecek diye kaytarma kaytaramaz. Dakikasında o da olur, dakikasında teneffüsüne çıkar, namazı varsa namazı, molası varsa molası, yemeği, şuyu buyu, giriş saati, çıkış saati hepsi kaydedilir. Rabbimizin işte hisseden insan da aynen böyledir. Her an onun huzurunda olduğunu bilerek yaşar. Her an onun gözetimindedir. Yalan söylemek ne demek? Riya, gurur, kibir, faiz kesinlikle. Ama ancak bunu hisseden yaşayabilir. Tek fark bu. Evet, herkes kelime-i şehadet getiriyor. Herkes bunu anlatıyor. Ama hissedenler çok az. Onun içinde %99'u Müslüman denilen bir ülkede yaşıyoruz. Ama kredi kartı kullanmayan belki yok denecek kadar azdır. Faize bulaşmayan aynı şekilde. Haram, gurur, kibir, riya, yalan, dolan, yani bakıyorsun adamın şekline, Müslüman zannediyorsun. Bakıyorsun cemaate de, namaza da gidiyor. Ama adamın söylediği söz şok etmişti beni. Ya ticaretsiz, yalansız ticaret mi olur? Sözünü kulaklarımda duyunca gerçekten hani vurulmuşa döndüm derler ya, gerçekten öyle oldu. Evet, şekliyle bir İslam yaşanıyor. Ama özü olmadığı için maalesef şekilde kalıyor. Elbise işte kimisi vakit namazını, kimisi cumadan cumaya, kimisi bayramdan bayrama da kılsa ben Müslümanım kardeşim, ben kelime-i şehadet getiriyorum. O zaman o halde ben cennete gireceğim, Allah'la benim aramda kimse karışamaz diyor. Hani ayette Rabbimizin buyurduğu, işte diyor ki onlar diyor inandık demekle kurtulacağını mı sandılar?
Ayet çok açık. İnanıyoruz demek, hani dil ile söylemek, hani anlatırken iman dil ile ikrar, kalb ile tasdik. Kalb ile tasdik ne demek? Yalnızca Rabbin rızası için yaşamak. Emrettiklerini yapıp nehyettiklerinden kaçınmak. Her şeyiyle beraber. Ama toplum öyle oraya geldi ki hani bugün bırakın hani Allah'ın kelime-i şehadeti, artık gençler kelime-i şehadeti bile bilmez hale geldi. Tamamen dinden soyutladılar. Niye? Çünkü özüyle yaşanmadığı için. Yani bakıyor Müslüman her türlü yalan, gurur, kibir, riya, gösteriş, faiz. Tamam sen Müslümansın, ben değilim, ateistim. Aramızdaki fark ne? Sen namaz kılıyorsun ama yaşantımız aynı. Hani Peygamber Efendimiz'in yine hadis-i şerifiyle beraber namaz insanı bütün kötülüklerden alıkoyar. Ama hangi namaz? Gerçek hissedilen bir namaz. Hani Peygamber Efendimiz'in yine söylediği gözümün nuru namaz. İnsanın gözünün nuru olmasa göremez. Ya bu kadar değerli, bu kadar kıymetli. Nuru olmasa kör olur. Bu kadar değerli bir namaz. Yani o namazda ve kutsi hadiste olsa gerek, yanlış hatırlamıyorsam diyor ki kişinin diyor namazdan hissesi Rabbinin huzuruna vardığında Rabbini hissettiği kadardır. Ne kadar hissediyorsa o an kadardır. Ama bugün namazları kılalım, işte borç, yük, yükü sırtımızdan attık, borçtan kurtulduk. Haşa, sanki Rabbimizin bize ihtiyacı var. Oysa işte hani her an Rabbinin huzurunda olduğunu bilmediği için insan, her nefeste muhtaç olduğunu bilmediği için, sağlığı da, sıhhati de, işte görmeyi de, konuşmayı da hani hamd ederken söylüyoruz, sayısız nimetler, sonsuz, insanın aklının, idrakinin alamayacağı nimetiyle, rahmetiyle kuşatmış dünyayı. Ve bu dünyada kafire de rızık veriyor, mazluma da veriyor, Müslümana da veriyor. Onun için mahşere çıkınca hiç kimse diyemeyecek ki bize, Ya Rabbi sen bize dünyada zulmettin, istediğimizi vermedin diyemeyecek. Kim nasıl isterse öyle yaşıyor. Dilerse hepsini Müslüman yapar. Dilerse Hristiyan yapar. Her şey onun elinde. Güç kuvvet sahibi o. Ama bu dünyada herkes kendi Rabbim cüz'i iradeyi vermiş ya. Herkes kendi aklına göre, kendi nefsine göre yaşıyor gidiyor. Hesabı var ama. Bir gün evet inanmıyor adam. Diyor ki ben ateistim, ben deistim, ben bilmem neyim, ateşe tapıyorum, şeytana tapıyorum. Sorun yok. Neye taparsan tap. Sonuçta ölünce bu gaflet uykusundan hepimiz uyanacağız. Sonsuz şükürler ki Rabbimize bize imanla beraber o uykudan uyanmayı, Rabbimizin gücünü, kuvvetini ve kudretini her an huzurunda olduğumuz bu hayatı bizlere nasip etti. Derdimiz bunu anlatmak, insanlara duyurmak. Yoksa biz çok çok iyi yaşıyoruz, çok şöyleyiz değil, haşa. Rabbimiz yarın bizi götürür, yarısını başkasını getirir. Kudret sahibi o. Gücün sahibi o. Biz hani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e sahabeler sormuşlar, demişler ki ya Resulallah, hani sen alemlere rahmet olarak gönderilmiş bir peygambersin. Niye bu kadar ibadet ediyorsun? Hani gece, gündüz, hani hatta anlatılır kıssalarda da, hayat-ı sahabede de, peygamberimizin hayatında da var. İşte saatlerce secdede durması, rüküde durması, namazı kılması saatlerce. Niye bu kadar kendini helak ediyorsun diyorlar. O da diyor ki şükreden bir kul olmayayım. Yani asıl insanın yapmış olduğu ibadetler Rabbimizin vermiş olduğu nimetlerinin karşılığını sadece şükreden bir kul olmayayım mı kadar. Yoksa karşılığı kesinlikle verilemez, eda edilemez. Yani biz çocuğa harçlık veriyoruz. Akşam eve gelince soruyoruz, oğlum neye harcadın? Yani karnın doyacak bir şey mi aldın yoksa abur cubur bir şey mi aldın yani? Ne yaptın? Arttırdın mı? Eksilttin mi? Borç mu yaptın? Sonuçta Rabbim sonsuz rahmet sahibi ve bize sonsuz nimetleriyle kuşatmış. Bunun da bir hesabını soracak. Hani insan inanmıyorum deyip bu dünyada kurtulabilir aklıyla beraber. Ama bu gaflet uykusundan ölünce herkes uyanacak. O huzura hepimiz varacağız ve hepimiz bir hesap vereceğiz. Hani hesabı kolay olanlardan olanlardan eylesin Rabbimiz. Gerçekten hani bu hayat her an Rabbinin huzurunda olduğunu bilerek yaşamak bir tarafından çok zor ama bir tarafından da çok güzel. Çok zor olması hiçbir şekilde hiçbir yere kayamazsın. Nefsine dönemezsin. Niye? Çünkü Allah'ın huzurundasın.
Ama en güzel olan tarafı sonuçta bütün kainatın, bütün orduların sahibi, bütün mahlukatın sahibine muhatap olmuşsun. Müşerref olmuşsun. Bu ne demek? En güzel olan tarafı burası. Rahmet tarafı. Hani bu rahmeti hisseden insan ne olursa olsun kesinlikle bu rahmetten ayrılamaz. Rabbim tabii ki söz uzar gider. İnşallah Rabbim başka zamanlarda yine buluşup yine konuşmayı nasip eder. Gerçekten Rabbim hani bu konuşmalarımızı belki birileri duyar. Belki onların da gönlünde bir iman tohumu vardır, bir kıvılcım vardır. Rabbim onlara da nasip eder. Bir vesile kılar bizi. Yoksa biz aciziz. Gerçekten aciziz. Hani Musa Aleyhisselam, Rabbimiz soruyor Musa Aleyhisselam'a, diyor ki şu uyuz köpek mi diyor daha aşağıda kısa, Kur'an-ı Kerim'de kıssada geçiyor biliyorsun. Sen misin diyor daha üstün. Bir an Musa Aleyhisselam hani ya uyuz köpek yani bir insan hani şerefli mahlukat diyecek oluyor, sonra tövbe ya Rabbi diyor. Yani seni yarattığın her mahluk şerefli. Ben ondan aşağıyım. Benim nefsim o köpekten daha aşağı diyor. Eğer ki diyor hani ben yükseğim deseydin seni peygamberlikten azat ederdim diyor Rabbimiz. Gerçekten öyle. Hani biz burada konuşuyoruz da çok biliyoruz, çok şey yapıyoruz diye değil. Gerçekten Rabbimiz vermese, bahşetmese kesinlikle hiçbirimizde hiçbir şey yok. Sonsuz şükürler olsun Rabbimize. Hani bizi bu davadan, bu rahmetten ayırmasın. Bu imandan ayırmasın. Rabbim inşallah inananlara da, inanacak olanlara da bir kapı olabilmeyi nasip eylesin. Elhamdülillah.
İnşallah abi sen anlatırken yani bu hissiyat, hani Rabbimizi bilmek, onu hissetmek. Hani hakikatin merkezi, özü burası. Hani o gelecek Mehdi Aleyhisselam için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı özüne döndürecek buyuruyor.
Eyvallah.
Hani o öz ne? Hani namazı anlattın, namazdaki öz ne? Rabbimizin huzurunda yaşamak ne? Onu hissetmek ne? İşte bu hakiki imanla varılabilen bir yer. Ama işte bu kitapların her sayfasını teker teker ezberlesek de, gece gündüz ibadet etsek de bizim fark edebileceğimiz, açabileceğimiz bir kapı değil.
Kesinlikle.
İşte sözünün sonunda da aslında çok güzel Rabbim nasip etti. İşte biz aciziz. Rabbimiz dilerse zatının kapısını bize açacak. Hidayet ondan dediğimiz yer.
Kapıya gidene Kapıya gidene, ondan dilenene, ondan isteyene verecektir. Yani diyor ya, duanız olmazsa Allah size ne diye değer versin diyor ayette. Biz insanın sonuçta gücün, kuvvetin, kudretin sahibi o. O şu bu değil. Biz ne zaman o kapıya gidersek, kapıyı tıklarsak, eve gittiğimiz zaman bile kapıyı vuruyoruz. Ki kapıyı açsınlar diye. Kapıya gidip gitmezsen o kapı açılmaz. İnsanın gönül kapısı açılmazlığı zaman da Rabbini fark edemez, hissedemez.
Yani eminim ki abi dışarıdaki bu sözleri dinleyenler için bunlar çok havada kalıyor. O yüzden biraz altını çizmek istedim. Hatta şu örnek geldi gönlüme. Hani Hazreti Ebu Bekir'in bile radıyallahu anh hani peygamberimizin yanında Rabbini hissettiği gibi dışarıda hissedemediğinde acaba imanımı kaybettim mi diye korkuyor.
Münafık mı oldum?
Yani o hissiyat kaybolunca bir korku geliyor. Yani diliyle la ilahe illallah diyor, Muhammed Resulullah diyor.
Kesinlikle.
Ama o hissiyat kopunca acaba imanım gitti mi diyor yani. İşte o hissiyatı anlatmaya çalışıyoruz. Hani o hissiyat ne demek? Rabbimizi bilmek, hissetmek ne demek? Burası hakikatin özü. Ama tam dediğin gibi hani Rabbimizin kapısına gitmeden, boynumuzu bükmeden, Ya Rabbi o hissiyatı, zatının kapılarını bize aç demeden, hani bütün ilimler Allah'ı bilmek için, bütün bir ilimleri yalayıp yutsak, hepsini ezberlesek, tek bir defa Bilal-i Habeşi'nin Allah demesine erişemiyor. Niye? Çünkü akılda, ezberde, gönülde hissettiğimiz, tasdik ettiğimiz bir şey değil. Rabbim gerçekten hani bir abi hep söylüyordu ya, hani gönlümüze bir kamera takabilsek de duvara yansıtabilsek, hani burada ne hissediyoruz biz?
Göstersek.
Çünkü sözde bu kadar ifade edilebiliyor. Ama yani bu kadar anlatılabiliyor. Yapacak elimizden başka bir şey de gelmiyor. Gerisi kulla Rabbimizin arasında.
Aynen.
Giderse kapıya, Rabbimiz bize bu kapıyı açtı. Biz de bunlardan bir haberdik hepimiz. Şükürler olsun Rabbimiz o kapıyı bize açtı. Açmasaydı biz de bilemeyecektik, biz de anlayamayacaktık. Ya ne diyor bunlar diyecektik. Elhamdülillah. Rabbimize hamdü senalar olsun. İnşallah Rabbim bu hissiyatları zatına yakın olarak onun huzurunda bir yaşamı bizden almasın. Gerçekten hani Yunus Emre'nin, evliyaların Rabbimizi bulduktan sonra Hani Ya Rabbi seni isterim. Hani cenneti versem bile ben seni isterim orada sen yoksan. Hani boş yani Rabbimizi bulduktan sonra. İşte o evliyaların bulduğu Rabbimizi bugün Rabbimiz o kapıyı bize açarak o hissiyatla bizlere nasip etti. İnşallah hani gerçekten çok en çok ettiğimiz dua. Ya Rabbi bu yakınlığı bizden alma. Bizi senden ayırma. Çünkü aciziz, insanız, nefsimiz var. Şeytan, dünya, fitne, Deccal'in fitnesi sarmış dünyayı. Bizi bize bırakma. Bizi senden ayrı bir yere koyma. Hem dünyada hem ahirette. Rabbim bu hissiyatı almadan inşallah son nefese varabilmeyi hepimize nasip eylesin. Eksiklerimizi, kusurlarımızı da affeylesin.